Arkadaşlar A yüz bir'de satılan Piranha bin üç yüz otuz beş araç içi kamerasının kutu açılımını yapacağız. Çevresine bakarak başlayalım. Ne diyormuş burada? G sensörüyle kaza anı, sonu devamlı kayıt, Full H D yazılım, yedi yüz yirmi p donanım, ses kaydetme, maksimum otuz iki gigabayt hafıza kartı desteği, on iki yirmi dört çakmak, e, girişiyle bağlantı, beş volt çıkışı varmış. İçinde hafıza kartı yokmuş falan filan diyor. Bir de şu tarafına bakalım. dört inç geniş ekranı var. Kaza anında kayıt, e, sürekli döngüsel kayıt. yüz kırk derece diyordu katalogda ama yüz yirmi dereceymiş. Fotoğraf çekimi, mikrofonu var. Ön taraftan ise görüntüsü kutunun bu şekilde. Kutuyu açalım. Evet, nihayet yırtabildik. Kutudan ilk önce ekranımız çıkıyor. Hepsini bir çıkartalım. Bayağı kaba bir güç girişimiz, cama sabitlemek için aparatımız ve diğer arka kamera kablomuz burada yer alıyor. Ayrıyeten şurada bir kullanma kılavuzumuz var. Bakalım ne yazıyormuş. Zaman ayarı, kamera modu, kurulum metodu, video girişi vesaire. bin seksen p video çekebiliyormuş. beş volt bir amperle çalışıyormuş. İyi. Adaptörlüymüş yani üstünde gelen şey. on iki volt değil. Şu gördüğünüz arkadaş beş volt. Evet. Kutusunun poşetlerinden de çıkartalım. Şu şekilde beş volt bir amper. Şöyle bir girişi var. Bunu geçelim. Bu da araç, e, arka kamerası. Bunun da soketleri bu şekilde. Vidalama aparatı.
Ve bizim asıl işimize yarayacak arkadaş bu. Böyle bir monitörü var. Birazdan kablolarını bağlayalım. Sonrasında tekrar görüşelim. Ürünü e, çalıştırmadan önce daha detaylı bakalım. Ön kameramız, e, yani araç içinde bizi gösteren kamera, çözünürlüğü V G A diyor ama nasıl V G A bilmiyorum. dört yüz seksen p çekiyor herhalde. Ama yeterli zaten, içeride seni görüp ne yapacak. Buradaki ön yolu çeken asıl kameramız ise merceği bayağı büyük, yani öyle dandik ufak tefek bir şey yapmamışlar. bin seksen p kaliteli çekmese bile en azından yazıları okunaklı olarak gösterebilir. Ee, cama yapıştıracağımız vantuzumuzu buraya bu şekilde takıyoruz. Sonra cama bu şekilde yapıştırıyoruz bildiğiniz üzere. Hafıza kartı girişimiz burada. Ee, U S B girişimiz ve arka park kamerası girişlerimiz burada yer alıyor. Burada bir reset tuşumuz var. Burada fonksiyonel tuşlarımız. Burada ise herhangi bir şey yok. Dahili mikrofonu varmış. Dahili pili varmış. Yani siz kontağı kapatıp gittikten sonra bile birkaç dakika, üç beş dakika bile çalışabiliyor. U S B'den zaten şarj edebiliyorsunuz. Ee, buradaki fonksiyonel tuşları, menü tuşu, üst kamera modları tuşu, menü, menü içlerinde gezmeye yarıyor. Ayrıyeten farklı modlara girmeye yarıyor. Bu da bildiğimiz ok tuşu. Şöyle bir açılışı var Piranha yazısıyla. Şu an hemen açar açmaz gördüğünüz gibi kayda başladı. Ee, kamera modlarını değiştirmek için mesela ben kendimi görmek istemiyorum. Yukarı tuşuna basıyorum ve kendimi görmüyorum. Bir daha basıyorum ve sırf sadece araç içi kamerası açılıyor. Ee, ayrıyeten şunu kapatayım. Yetersiz batarya. Heh. Dediğim gibi. Aa, zamanında takamadığım için kapandı. Tekrar açalım. Kendi içinde dahili pili var. O da belirli bir şeye kadar gidiyor. Bakalım şarj oluyor mu? Evet, şarj olunca şu aşağıdaki gösterge yanıyor. Evet, şöyle menü arasına geçelim. Bu ön kamera, iç kamerayı gösterip göstermeme e, şu tuştan yapıyoruz. Bu yukarı tuşu oluyormuş. Şu aşağı tuştan kameradayken basarsanız koruma mod, Koruma modunu nasıl aktifleştirdim bilmiyorum ama aktifleştirdim. Bir de koruma modu var. Yani çocukların falan şey kayıtları mayıtları silmesin diye öyle bir modu var. Aşağı tuşa basıp mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Kamera modlarına geçmek için M tuşuna bir sefer basıyoruz. Tabii ki önce kaydı durdurmamız lazım. Hı, kaydı durdurmayı başardık. Ön yol kamerasıyla iç kamerayı farklı dosyalarda kaydediyor. E, fotoğraf moduna geçmek için M tuşuna bir sefer basıyoruz. Kaydettiğimiz dosyaları görüntülemek için de bir daha bir daha basıyoruz. A V I formatında video kaydı yapıyormuş arkadaş. Dosyaların arasında gezinmek için de aşağı yukarı basıyoruz. Şu an yine kayıt moduna girmemiş. Elimin olduğu bir fotoğraf. Şöyle şöyle ön kamera kayıtları, arka kamera kayıtları vesaire vesaire dolaşıyor bu şekilde. Menüsüne bir de göz atalım. Buradan çıkmak için tekrar M tuşuna basıyoruz. M tuşuna basılı tutuyoruz. Oka basıyoruz. Artık buradaki tuşlarla yukarı aşağı oynayabiliyoruz. Megapikseli ayarlayabiliyoruz. bin seksen Full H D, bin seksen p, yedi yüz yirmi p. Bu da döngü, e, kaç dakikalık döngülerle çekeceğini gösteriyor arkadaş. H D R varmış. Bakalım ne kadar işe yarıyorsa artık. Var yani. Sözde var. Burada, e, ışık kalan ışık ayarını yapabiliyorsunuz. Çok parlaksa kısabilirsiniz. Hareket algılama var. Hareket algıladığında direkt kayda başlıyor. Ne yapalım? Biz bunu bir açalım. Ok tuşuna basıyorum. Aşağı tuşuna basıyorum. Tekrar ok diyorum ve açılmış oluyor. Video sesi açık. Tarih etiketi. Ok diyelim. Tarih etiketimiz açık. Tarihi kaydetsin. Yer çekimi indüksiyonu. Bu, e, özellik şöyle oluyor. Araca bir şekilde darbe gelirken, dururken darbe gelirse yer çekimi içindeki yer çekimi ivme sensörü, yani G sensörü dediğimiz, onun sayesinde ölçüyor ve otomatikman kayda başlıyor. Mesela iki G'lik bir kuvvet gelirse veya dört G'lik bir darbe gelirse, e, direkt olarak kayda başlıyor ve bu kayıt hiçbir zaman silinemiyormuş. Yani öyle diyor, kendi üstünden sildirmiyormuş. Öyle bir güzel bir özelliği var. Ne kadar işe yarar yaramaz bilemiyorum. Ama şöyle dört G olarak açalım. Park modu var. Park modunu da bir açalım. Kendi arka kamerasını şu an denemedim. Park kamerasını. Diğer menüde tarih, saat.
Tarih saat ayarını yapalım. Yanlış tuşa basıyorum. Heh, ok. iki bin yirminin on ikinci ayı. Böyle tek tek elle yapması da zor. Bugün ayın on yedisi, A yüz bire on yedi Aralık'ta geldi arkadaşlar. Ondan da haberiniz olsun. Saatimiz şu an. Tarihi ayarladık. Otomatik kapanması var. Yani otomatik kapanacağı süreyi ayarlayabiliyorsunuz. Siz gittikten sonra bile kayda devam ediyor arkadaş. Bir dakika diyelim. Yine mi yanlış tuşa bastık? Ekran koruması, düğme sesi, dil ayarları, ışık kaynağı frekansı elli hertz'de duruyor, dursun. E, sıfırlayabiliyorsunuz cihazı, format atabiliyorsunuz, fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz ve versiyonu gösteriyor. Herhalde kendi Piranha'nın sitesinde güncelleme vesaire yayınlarlarsa yükleyebiliyoruz. Evet, tekrar kamera moduna gelelim. Gördüğünüz gibi açtığımız özellikler burada. üç dakikalık döngü, ışık ayarımız sıfır, mikrofonumuz açık, e, döngüsel kayıt, çarpışma vesaire vesaire durumlarını görebiliyoruz. Şu cihazı şöyle bırakayım. Bir de arka kamerayı bağlayalım. Şu tetik kablosu, e, arka vites freni, arka vitese taktığınız zaman bir şekilde tetik alıp, artık bilmiyorum, elektronikçi değil, oradan direkt yayınlayabiliyor. Arka kamerayı bağlamak için şöyle bir büyükçe kablo getirmişler. Şuradan aradan bir dakika, bunun üstünde demleç var mıydı? Yok. Şu şekil taktığınız zaman oturuyor. Zaten göstermiştim, bunun girişi şurada. Şöyle arka taraftan takayım. Ana çekiyor lan. Arka kamera direkt çalıştı arkadaşlar. Tetiği de bağlı olmayınca. Durun, modlar arasında geçiş yapayım.
Hı. Şu an arka kameradan, yani park kamerasından görüntü alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ters mi gösteriyor? Evet. Şöyle düz tuttuğuma eminim. Arkadaşım şu görüntüyü bir netler misin? Yardımcı olursan. Ya hiç fena değil ya. En azından ya gece karanlıkta yanıyor artık. Hatta şöyle bir karanlık yapayım. Niye yanmıyor bilmiyorum. Işık sensörü artık neredeyse. Bu şekildeydi ürün genel hatlarıyla. Böyle üç tane kamerayı tek kendi bir anda çalıştırabiliyor. Kayıt kalitesini bilmiyorum. Araç içinde denemeyici, denemedim. İlerleyen zamanlarda denerim. Şu açıyı biraz yükseltelim bakalım. Gerçi açı en yüksekteymiş. Evet, şöyle açıyı da değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ya beğendim. iki yüz liralık fiyat etiketine göre eğer e, birazdan kayıtları bilgisayarda incelerim. Bir de araç içinde deneriz. O kayıtlar da güzelse kapatalım. Kayıttayım şimdi. Bir de ben böyle bir ekran görüntüsü alayım. Başka sağa solu bir göster Mehmet Ali. Oğlum yan taraftaki arabayı ben şu an göremiyorum. Ekrana sırf böyle bakman lazım veya şey gelmesi lazım, ışık gelmesi lazım, yoksa hiç göstermiyor.
Tamam. Yavaş. Şu anda sesimizi e, kameralardan duyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir trafiğe çıkmadan içinde bir dolaşalım. Çıkmadan çıkmasan da olur Mehmet Ali.
Çıkalım ya, ne oldu? Oğlum arabanın ne olmuş, ne olmuş o? İkinci viteste bak gidiyor ya.
Kamera elimde tuttuğum için sallanabiliyor. İade etmeyi düşündüğümüzden dolayı ekrana vantuzuyla yapıştırmadık. Önüne bak Mehmet Ali. Sağa bakacağım. Araç bize çok uzakmış gibi gözüküyor ama aramızda mesafe görüntüğü kadar değil arkadaşlar. Olduğundan uzak kaydediyor araçları. Soldaki kameramız daha iyi kaydediyor. Daha gerçekçi, daha mesafe daha iyi. Yavaş arkadaşlar. Geçme, ha, bekle. Yavaşla. Çekilmeye niyeti yok.